Merhaba Bilge Çocuklar, ben Ayşen Öğretmen. Bugün kızım Nil'le birlikte size bir şarkı söyleyeceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Hazır mısın Nil?
Evet, hazırım.
O zaman şarkımız gelsin. Haydi müzik yapalım, aletleri çalalım. Bizde müzik aleti yok, nasıl müzik yapalım? Alet olmaz olur mu? Mutfak bunlarla dolu. Al eline oklava, başla onu çalmaya. Oklava oldu bir flüt, düt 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 düt. Sen de al sana tava, başla onu çalmaya. Tava oldu bir gitar, lay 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 lay. Haydi al iki kepçe, tut onları güzelce. Kepçeler oldu keman, gıy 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 gıy. İşte bu bir tencere, döndür onu tersine. Şimdi oldu bir davul, güm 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 güm. Oklava oldu bir flüt, düt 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 düt. Tava oldu bir gitar, lay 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 lay. Kepçe oldu bir keman, gıy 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 gıy. Tencere oldu bir davul, güm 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 güm. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.